Merhabalar değerli dinleyiciler. Edirne bölümüyle tekrar karşınızdayız. Üçüncü bölümde yine Profesör Doktor Engin Beksaç hocamızla beraberiz. Sağ olsun değerli vakitlerini ayırıyorlar ve bu Edirne bölümünü biz bir dedik, iki dedik bitiririz. Olmadı. Hem Edirne ekseninden bir başlangıç noktası alıyoruz ve onun ekseni etrafında bir Trakya'yı ve onun etkilediği bütün alanları sağ olsun hocamız çok güzel anlatıyor. Birinci ve ikinci bölümde Edirne'nin eski çağlarından geldik Roma dönemine. İkinci yayının sonunda üç yüz yetmiş sekiz yılında barbarlarla Romalılar arasında geçen Hadrianopolis Savaşı'ndan bahsediyorduk. Bu savaşın ne kadar önemli olduğuna dair bir takım şeyler söylüyordu hocamız ve süremiz buna yetmeyeceği için bir üçüncü bölüm yapmaya karar verdik. O yüzden şu an üçüncü bölümle karşınızdayız. Hocam tekrar merhabalar.
Merhaba.
Hocam e, sağ olun, vakit ayırıyorsunuz. Edirne, Edirne hocam çok önemli.
Yo, rica ederim. Rica ederim.
Edirne etrafında Trakya bölgesinde gelişen olaylar, tarihsel süreç bütün bir dünya tarihini etkiledi. Hadriano Savaşı'yla Roma en değerli generallerini, stratejistlerini kaybediyor. İmparatoru savaş meydanında öldü dediniz ve on yedi yıl sonra Roma ortadan ikiye çatlıyor deyim yerindeyse ve
Zaten bir elli altmış sene sonra da Batı Roma yok olup gidiyor. Hem de yok edenler yine bu savaşta galip olan Gotlar.
bu savaşı biz nasıl bu kadar detaylı biliyoruz ve biraz daha detaylandırır mısınız hocam bu savaşla ilgili?
Şimdi şöyle, bu Roma tarihi, Romalıların askeri kayıtlarını tutan şu şeyleri var. Yani ordularında tarihçileri var. Bu savaşı bize en detaylı biçimde anlatan Amelianus Marcellianus olarak bilinen bir tarihçi var. Bizzat bu savaşa katılmış ve savaştan canlı olarak kurtulabilmiş, hayatta kalabilmiş bir kişi. Çok detaylı olarak savaşı anlatıyor. Savaş hakkında bilgi veriyor. Gotların hareketleri hakkında bilgi veriyor. Çok detaylı bir kaynak olarak biz bu savaşı bu tarihçinin kayıtlarından öğrenebiliyoruz. Yani gerçekten çok değerli bir kaynak.
Tarafsız mı hocam bu tarihçi?
Bu tarihçi Romalı ama olup biteni anlatıyor. Yani oradaki olanın bitenin hepsini gayet net olarak anlatıyor. Nasıl yıkıldığını, nasıl yok olduğunu, nasıl kaçtığını Romalıların falan net olarak anlatıyor. Roma ordusunun bütün hareketini, çıkışını, savaş meydanına gidişini, saldırıya geçişini, karşı saldırı karşısında dağılışını, hepsini gayet net olarak Amelianus Marcellianus anlatıyor. Çok
Kim hocam Roma'nın imparatoru dönem?
O dönemde Roma İmparatoru Valens iyi bir asker. Gerçekten iyi bir asker. Valens bir Ariusçu Hristiyan. Hristiyan bir imparator ve çok enteresan bir şey, savaşta insanlar da Hristiyan, onlar da Ariusçu. Ki Arius mezhebi bugün yok biliyorsunuz, yok olup giden mezheplerinden biri Hristiyanlığın. Gotlar da Arius mezhebine bağlı, yani savaşta dinsel bir unsur yok. Savaş tamamen ekonomik ve yaşamsal varoluş savaşı gibi diyebileceğimiz bir nitelikte gelişiyor. Yani şeyler Roma'dan toprak istiyorlar, açız diyorlar, yardım istiyorlar. Fakat Roma Gotları bir yüzyıl önce Niş Savaşı'nda yendiği için onları tamamen yok etme peşine gidiyor. Ve Roma'nın esas amacı da Gotları tamamen tarih sahnesinden silmek. Yani orada Valens'in de amacı yok.
O zaman Gotlar açısından bir varoluş savaşı.
Tamamen bir varoluş savaşı. Hatta kullandıkları silahlar falan bile Romalılardan kazandıkları savaşlardan aldıkları silahlarla savaşıyorlar Gotlar. Yani Gotların kendisine has çok ilginç, önemli bir şey olmadığını da genellikle biz biliyoruz. Yani orada kazana kazana geldikleri savaşlarda Roma askerlerinden <laughs> aldıkları silahları kullanıyor genellikle Gotlar ve çok enteresan. Bu sırada şeyde Edirne Kalesi'nin içinde de paralı Got askerler de var. Fakat Gotların gelmeye başladığını duyunca bu askerleri kaleden atıyor Romalılar. Siz bizim yanımızda savaşmazsınız, defolun gidin deyip kapıdan atıyorlar. Yani çıkartıyorlar. Bunlar da dışarıda kalıyor. İnsanlar önce bekliyorlar. Alan falan olmadığı için toparlanıp gidiyorlar, şeylere katılıyorlar bunlar da.
Kendi elleriyle itiyorlar yani.
Yani, yani Romalılar adamları da ko- kovalıyor. Ve bu sırada Romalıların da şehir dışında, yani mesela bizim bugün Hasan Ağa Bayırı falan diye bildiğimiz bölgede de villaları falan var, çiftlikleri var. Kale komutanlığı ve zengin ailelerin oralarda villaları var. Büyük şey alanları falan var. Ve bunlar yukarıdan geliyorlar. Kuzey Bulgaristan üzerinden son bir savaşta Debert'te bir savaşta Romalılar yeniyor Gotlar ve aşağı iniyorlar. Edirne yakınlarına geliyorlar. Bu haber alındığı zaman Valens hemen topluyor. yetmiş yetmiş beş bin kişilik bir ordu, büyük bir ordu. Ve toparlanıyor ve kendinden çok emin. Gelen şeyler işte bir küçük bir atlı araba grubunun geldiğinden bahsediyor savaşta. Ve Valens bunu çok rahatlıkla alt edeceğini, yok edeceğini bilerek savaşa gidiyor. Yani bu bir yok etme savaşı Valens açısından da. Ama Valens'in gözden kaçırdığı bir grup var. İkinci bir kanadı daha var şeylerin. Gotların ve Alanların, Hunların birleştiği bir süvari grubu var. Onu
Yani iki ordu geliyor aslında.
esasında iki ordu farklı, bir, biri saklanarak geliyor, biri önden geliyor, yerleşiyor, yukarıda mevki alıyor. Bu alan bugün tartışmalı. Muratçalı taraflarında mı oldu, daha aşağıda mı oldu, o konusu tartışmalı var. Orada bir yer var. Yani benim şahsi kanım tariflere uyan yer Yıldız Tabya denilen bir tepe var. Muhtemelen savaş orada geçti. Bugün yani askeri bölge içinde kalıyor bu bölge. O nedenle çok detaylı araştırma yapmak mümkün değil. Muhtemelen bu savaşın geçtiği yer o. Çünkü bir tepeden bahsediyor kayıtlar. Tepenin üstünde Gotların arabalarını kullanarak bir şey koruma hattı oluşturduğundan bahsediyorlar. Bu Fritagen komutasındaki grup. Bir de başka bir şefin komutasında bir şey var. Bunlar da yiyecek bulmak için Nike'ye saldırıyorlar. Yani bugünkü Hasköy taraflarına gidip oradaki depoları yağmalamaya gidiyorlar.
Fakat o esnada savaşın gelişmesiyle birlikte dokuz Ağustos sıcak, korkunç sıcak Edirne yazı için savaşın başlamasıyla birlikte tepedekiler Romalıların üstüne yanan şeyler, balyalar atmaya falan başlıyorlar. Otlakları tutuşturuyorlar. Bu dumanı gören öbür grupta aniden gelip Roma ordusunun üstüne bindiriyor. İki kanattan birden, tepenin iki yan tarafından birden gelen bir süvari kanadı var ve direkt olarak çembere alıyorlar Romalıları süvarisiyle, piyadesiyle sıkıştırıyorlar Romalıları. Roma tepeye çıkarken orada yakalanıyor süvari. Muhtemelen denildiğine göre Valens'in şeyden haberi yok. Bu süvari gruplarından haberi yok. Ötringilerin gelen grubundan haberi yok. Bu sadece gelen, yani kendisine gelen bilgiler bu arabalarla gelen grubun, yani Fritager'in komutasındaki gruptan bahsediyor.
Yani bir istihbarat hatasından Roma çöküyor mu?
İstihbarat hatası var ve çok kendinden çok emin, çok büyük bir orduyla gidiyor. Yani yok etmek.
Aslında Edirne'de beklese değil mi? Ya da
Vallahi Edirne'de beklese de yine şey değil, bekleyecek bir çare de yok çünkü adamlar yaka yaka geliyorlar. Orada bütün çiftlikleri, müflikleri yakmışlar. Yol üzerindeki ne bulurlarsa yaka yaka geliyorlar. Yani başka çaresi de yok Roma'nın, ya bunları yok edecek ya kendi yok olacak.
peki hocam bunlara bir toprak verse, daha önce Traklarla yaptığı gibi onlara bir alan verse, hadi siz burada
İşte ama orada ilginç bir şey daha var. Dendiğine göre bu savaşta Traklar da, o esnada varlığı sürdüren Trak aileleri ve Traklar da Romalılara karşı Gotlarla işbirliği yapıyor.
yani
Bu da yani söylenen bir olay. Roma baskısı çok şiddetlidir bu dönemde yerli halk üzerinde. Ve muhtemelen diyorlar yani oradaki Trakların da şeylere bir yol göstermesi oldu, bir akıl vermesi oldu diye bazı tarihçilerin kayıtları var o Edirne Savaşı'nda.
ya orduların nereden ilerleyeceği anlamında mı?
Çok enteresan yani bölgeyi çok iyi gösteren birileri var muhtemelen ve bölgeyi çok iyi kullanıyor Gotlar ve Roma şeyde kalıyor yani sıkışıyor, o kalabalık ordu birbirlerine eziyor adeta ve orada bir gözüne bir ok saplanıyor Valens'in, alıyorlar bir eve götürüyorlar falan, evi de yakıyor şeyler, sonra ne ceset kalıyor ne bir şey kalıyor.
Rehberlik anlamında.
Ve en büyük generalleri, bütün kurmayı yok, önemli komutanları yok. Kaçabilen zaten o kadar az kişi var ki yani beş on bin kişi ancak kaçıyor koca ordudan. Koca ordunun üçte ikiden fazlası yok ediliyor. Düşünebiliyor musunuz böyle bir savaşın varlığını ve bu ha, ha, askeri stratejilerde hala okutulan bir savaş. Ben şöyle diyorum Amelianus Marcellianus, tam tepeye giderken bir şimşek gibi diyor, bir yıldırım çaktı sanki diyor, üstümüze diyor süvari geldi diyor. Bir yıldırım gibi savaş meydanına daldı diyor. Barbarların atlıları ve biz ne yapacağımızı şaşırdık kaldık diyor. Ve orada işte kaçabilenlerden, kaçabilen çok çok az sayıda insan Edirne Kalesi'ne kaçıyor. Bir kısmı da kalenin önlerinde, kale kapıyı kapattığı için kalenin önünde öldürülüyor. Yani böyle büyük bir katliam savaşı.
Yani süvariler kaçanları kalenin dibine kadar takip mi ediyor hocam?
Evet, e yok etmiş. Bugün mesela Edirne surlarının önünde cesetler var, mezarlar var. Sıra sıra Zındıral kazılarında da çıktı. Yukarıda Makedonya Kulesi'nin altında da çok sayıda ceset çıktı. Kalenin dibine gömülmüş. Muhtemelen bu savaşlarda kalan cesetler ona. Çünkü malzeme o dönemi gösteriyor bulunan malzeme. Müzede gördüğüm fibula bir Vizigot fibulasıydı.
Ne müzesi hocam? Biraz daha açar mısın?
Edirne Müzesi'nin koleksiyonlarında orada Zındıral kazılarını yaptıkları dönemde bulmuş oldukları şeyler var. Bazı malzemeler var. Onların arasında görmüştüm.
Bu fibula dediğiniz şey pelerini tutturan iğne mi?
Evet, pelerini tutturmak için kullanılan bir tür iğne.
Bu savaş sonrası Roma ikiye ayrıldı. Kısa bir süre sonra batısı çöktü.
Hı hı.
Yani Orta Çağ başlatan savaş diyebiliriz değil mi?
İşte
Aslında böyle yani domino taşı gibi bu üst üste devrilmeleri sağlayan.
bir yerde öyle. Bir yerde öyle.
Sonra Doğu Roma, Bizans.
Bir yerde öyle. Doğu Roma'yı da esasında Doğu Roma yapan yine Trakya. Esasında İstanbul'un kapısı Bizans'ın çok çok uzun süre ayakta kalmasını sağlayan kale Edirne'dir. Edirne dışında Trakya'nın her tarafında Bizans döneminde ağ gibi örülmüş kaleler var. Mesela Keşan yakınında on beş yirmi tane kale var. Bizans kalesi var. Bunların hepsi savunma hattı. Mesela şeyin yukarısında Kırklareli'de bu şey var, Yoğuntaş köyü var. Onun arkasında korkunç büyük bir kale var. Büyük süvari.
Yani hocam batıdan gelen tehlikeye karşı mı Bizans kendini?
Tabii İstanbul'u koruyor. Daha sonra işte o şey duvarlarıyla Bizans'ın kendi şehri öncesinde kalan Valens'in de yaptırmış olduğu duvarlar var ve diğer imparatorların da büyük baştan başa Karadeniz'den Marmara'ya kadar giden askeri savunma hatları var ve onun dışında ister mesela bugün Tekirdağ'da ister Kırklareli'de pek çok kale var. Bunların çoğu birbirlerini göre göre şey yapabiliyor. Kuleler var, kaleler var. Çok enteresan bir tahkimat hattı vardır Bizans. Trakya Bizans'ın esasında ruhu. Yani burada az önce bahsettiğim Roma'nın o tarıma bağlı olan şey ve belki de çok uzun bir süre Bizans ekonomisini, hayvancılığını ve tarımını ayakta tutan Trakya'dır. Yani Osmanlılar Trakya'ya girdiği zaman esasında yani Bizans'taki iç savaşlar ve diğer çöküntüler nedeniyle Trakya büyük ölçüde boş. Mesela şeyde ikinci Murat devrinde Trakya'ya gelen bazı şeyler var. Yabancı seyyahlar var. Onların arasında bir Fransız seyyahın anlattıkları çok çok enteresandır. Bomboş köylerden, bomboş yerleşim alanlarından bahsediyor. Sadece büyük imar edilmiş bir Edirne'den bahsediyor. Roma devrinin yani Bizans devrinin sonlarına doğru Trakya kendini gücünü kaybetmesiyle birlikte Bizans Trakya'yı kaybedince zaten kendi kimliğini de kaybediyor.
Yani Trakya gidince Bizans da çöküyor diyorsun.
Yani esasında Bizans'ı Bizans yapan da Trakya'dır. Trakya tahıl deposu.
Peki hocam Edirne Bizans döneminde bir değişim, gelişim yaşıyor mu?
Çok daha güçlü bir kale haline geliyor. Yani kimsenin kolay kolay ve sadece şey değil, yani sadece Edirne Kalesi değil.
Batıdan gelen tehlikelere ön,
Bunun dışında mesela Sinanköy'de bir kale var. Sinanköy'de çok güçlü bir kale var. Prabadum kenti kalesi var. Mesela bugün Bulgaristan tarafında kalan Matoçino kuleleri var. Onun dışında Hamzabeyli'de kuleler var. Şeyde kuleler var. Baysal yakınında bir kale var. Yine Roma ve Bizans devrinde kullanılmış. Ve hemen arkada Kırklareli sınırları içinde yoğun taşta süvari kıtalarının falan Bizans'ın bulunduğu ağır taht teçhizatlı birliklerinin bulunduğu kaleler var. Keşan yakınında, Enez'in yakınında çok sayıda kale var. Yani bunların hepsi Bizans'ın Trakya'ya ne kadar önem verdiğini gösteriyor. Yani mesela bu kaleleri de çok az kişi bilir. Mesela bu kaleler üzerine ilk bir kısmını ben buldum. Daha sonra da Doktor İsmail Hakkı Kurtuluş arkadaşımız bir tez hazırladı. Doktora tezi hazırladı ve kitap olarak yayınladı bu Edirne Kaleleri diye. Çıkan bir çalışma oldu. Yani bu da çok çok uzun bir süre yayın dışında kalmış bir konuydu. Edirne'de, Edirne'nin Orta Çağ, Orta Çağ kaleleri konusu da mesela Edirne bambaşka bir sahadır. Ve Bizans'ın ne kadar önem verdiğini Trakya'ya göstermektedir. Yani sadece kaleler değil, bir sürü de kule var, haberleşme kuleleri var.
Nasıl haberleşiyorlar hocam o kulelerle?
Muhtemelen ateşle. Muhtemelen ateşle.
Yani bir tehlike anında bir kule ateşini yakıyor, sonra diğer kule görüyor, ona ateş yakıyor değil mi?
Tabii tabii. Yani o konuda fazla bilgimiz yok. Sadece sadece Yayla'da, yani bugünkü Keşan'a bağlı Yayla'nın yakınında, gerçi şey Enes sınırları içinde kalıyor bir Karaincirli köyünde bir kule var. Kıyıda bir kule, denizden gelen olayları. Orada diğer kulelerin çoğu yok olmuş vaziyette, izleri var sadece. Orada tam tepede bir ateş çukurunu gördüm. Yani diğer İsmail Hakkı da onu gördü. Bunların ateş kullandığını bize gösteriyor. Onun dışında mesela aşağıda şeyde var, Beğendik'te kaleler var. Şeyde kaleler var. İpsala'da tahkimatlı kaleler var. Yani çok enteresan bir ağ gibi
Yani hocam Edirne Orta Çağ ruhuna uygun olarak kaleler Orta Çağ'da da.
kaleler dönemi demekte yarar var.
Evet, evet.
Kaleler dönemi demekte yarar var. Yani çok sayıda kale var. Bu sadece burada değil. Yani yukarıda Edirne'nin kuzey kısmında da var bu kaleler. Kırklareli'de de var kaleler. Yani bu kalelerin büyük bir kısmı. Mesela Demirköy'de çok yoğun bir Roma ve Bizans kalesi var. Ne var orada da demir madenleri var. Onu korumak için yapılmış. Yani Trakya, Orta Çağ Trakya'sı tamamen kalelerin dönemi. Bizans Trakya'sı tamamen kalelerle karşımıza çıkan bir dönem. Her taraf küçüklü, büyüklü, tahkimatlar, kaleler inanılmaz boyutlarda farklı farklı askeri teçhizatlarla karşımıza çıkan bir yer Trakya. Edirne'de öyle. Yani Edirne mesela
Peki hocam Osma-, Osmanlı'ya gi-, girelim istiyorsanız Bizans'tan.
Osmanlı'ya girdiğimiz zaman, Osmanlı ilk geldiği zaman Edirne'nin kalelerini yıkıyor.
Aa, neden?
Çünkü burada tekrar eşkıya barınmasın, birileri gelip başımıza bela olmasın diye ilk yaptığı işlerden biri Osmanlıların fethettiği yerlerdeki eski Bizans kalelerini kullanılmaz hale getirmek olmuştur. Böyle haklıdır. Ama erken dönem şey için, yani Trakya'sı için yazılanlar çok enteresan. Yani o konuda özellikle ikinci Murat devriyle ilgili çok ilginç seyyah notları var. Bir tek çok imar edilmiş, çok gelişmiş, çok kalabalık bir şehir olarak Edirne merkez, bugünkü Edirne merkez var. Diğer köyler ve kasabaların çok tenha veya terk edilmiş olduğundan bahsediyor.
Hocam ikinci Murat Edirne'yi Edirne yapan kişidir demiştiniz ilk bölümde.
Valla şöyle, Edirne'yi Edirne yapan esasında ikinci Murat'tır. Yani her ne kadar Fatih Fatih dense de Fatih Edirne'yi pek seven bir hükümdar değil.
O İstanbul hocam.
Yani o İstanbul'un şeyinde istediği de o. Yani onun yaşam çocukluktan gelen bazı şeyleri var. Yani kendine göre düşünceleri var. O nedenle ama Edirne'yi gerçek anlamda ilk defa fark eden şey daha Orhan Gazi zamanında Osmanlılar Edirne'nin önemini, askeri önemini fark ediyorlar. Yani Bizans'ın ve Roma'nın o görmüş olduğu yolları kontrol etme, batıya karşı doğuyu koruma, Trakya'yı koruma ve aynı zamanda üs olarak kullanarak batıyı nasıl kontrol edebileceklerini fark ediyorlar. Daha önce mesela Dimetoka'da Osmanlıların bir yerleşim süreci var.
Ama Edirne'nin çok daha korunaklı, çok daha iyi bir kalesi olduğu ve bir de nehirler var biliyorsunuz Edirne'de. Yani Edirne stratejik açıdan Dimetoka'dan çok daha iyi bir yer ve Osmanlılar daha çok erken aşamalarda bunu fark ediyorlar. O Bizansların iç savaşları esnasında Osmanlılardan yardım istedikleri aşamalarda da Osmanlılar özellikle Edirne'ye fark ediyorlar o Edirne'nin kimliği. Yani Osmanlı'nın Balkan fütühatının çıkış noktası da Edirne. Edirne çok önemli bir atak ve savunma kalesidir ve Edirne'nin mesela Balkan Savaşı'nda düşmesinden sonra çok büyük bir şok yaşıyor Osmanlı halkı. Edirne'yi alabilmek için büyük şey sarf ediyorlar ve bu, yani yapılan Bulgarlarla yapılan anlaşmada da özellikle Edirne'nin tekrar Osmanlılara iadesi söz konusu. Zaten Bulgarların onu Edirne'yi artık koruyacak bir yapıları da yok. Onlar da kendi topraklarını Batı Trakya'yı koruma savaşına giriyorlar ve bırakıp gidiyorlar şeyi. Yani Edirne çok çok stratejik açıdan Osmanlılara da ve Türkiye'nin manevi açıdan da çok önemli bir kent. Yani şeyde de mesela Kurtuluş Savaşı sonrasında da Yunanların tazminat olarak aldığımız yer neresi? Karaağaç'tır.
Karaağaç, Edirne'nin Karaağaç ilçesi.
Neden? O da bir mahmuzdur.
Ne demek Mahmuz hocam?
Askeri mahmuz. Yani bir harekat o zamanki savaş stratejilerine göre nehir ötesinde bir üs tutarak oradan düşmanla savaşırken nehir engeline takılmaksızın geçmek.
Yani Meriç Nehri'nin ötesinde bir toprak alanı elde etmek.
Tabii. Tabii hem psikolojik hem askeri açıdan bir harekat merkezi.
Anladım.
Bugün bile hala o harekat merkezi kimliğini koruyan bir yer orası.
Yani Yunanistan nehri geçilmesini beklemeden değil mi hocam?
Sıradan bir yer değil. E tabii, tabii.
Evet. Aa,
Yani öyle bir şeyi var. Yani özellikle savaş tazminatı olarak şeyi hatta mesela şeyler var.
anladım. Sembolik değil yani, aslında stratejik bir
Çok enteresan kartpostallar var. İkinci Balkan Savaşı sonrasında basılmış. Çok enteresan. Doğan, Edirne'nin üstünde doğan güneş ve savaşan bir Türk askeri. Süngüsüyle ayakta duran Türk askeri falan. Çok enteresan afişler var. Çok enteresan kartpostallar var. Orada.
görsel kültüre girdik yine hocam.
Yani orada da şeyi görebiliyorsunuz. Yani Edirne'nin stratejik önemini görebiliyorsunuz. Edirne'nin kimliğini görebiliyorsunuz. Yani Bizans için Edirne neyse Osmanlı için de Edirne aynı şey.
Hocam ikinci Murat dediniz. Edirne'yi Edirne yaptı. Başka kimlerin Edirne'de el, el izi var hocam?
Vallahi esasında şöyle, ilk aşamada biz ilk Edirne'de büyük imar faaliyetine giren birinci Bayezid, Yıldırım Bayezid'tir.
Yıldırım Beyazıt, evet.
Yıldırım Bayezid'in Edirne'de önemli bir şeyi var. Önemli bir katkısı var. Hakikaten koskoca bir şeyi var, külliyesi var. Bugün her ne kadar ayakta olmasa da Edirne'nin ilk Darüşşifası'nı yaptıran Yıldırım Bayezid'tir. Burada Suhreverdiye şeyhleriyle birlikte yaptırılan koca bir külliye var. Maalesef o külliye kazılmadan kaldı. Böyle bu, bugün şeylerin, gecekonduların altında yok olmuş durumda. İçler acısı bir durumda. Birkaç parçası var işte. Fırınların, fotlaları falan. Esasında o çok çok büyük bir külliye bildiğimiz kadarıyla.
Neden kazmıyoruz hocam?
Vallahi bilemiyorum. O öyle kaldı. Yani genellikle insanların gözden kaçırdığı bir külliye. İki, esas büyük yapı şey olarak Yıldırım Bayezid devrinde başlayan bir şey var Edirne'nin. Daha sonraki süreçte Fetret devrine geldiği zaman Edirne yine çok önemli. Yani savaşan bu Çelebilerin, yani Süleyman Çelebi, Musa Çelebi'nin falan da esasında başkentliğini yapan yer yine Edirne. Yani Edirne o dönemde de çok önemli. Yani Süleyman Çelebi Edirne ağırlıklı bir merkez tutuyor. Daha sonra Musa Çelebi yine Edirne merkezli bir yapıda direniyor. İşte Edirne yakınlarında yenildikten sonra Çelebi Mehmet döneminde Çelebi Mehmet biraz şey, yani çekiniyor. Halkla arası pek şey değil Edirne'deki halkla. O daha ziyade Bursa üzerinde şey olarak kalıyor. Ve dikkat edersen bak şeyde Edirne'de hiç o dönemden kalma bir padişah türbesi yoktur.
Evet.
O da çok enteresandır. Yani psikolojik olarak ilginç bir yansımayı gösteriyor. Yani o bambaşka bir konu, tartışma konusu. Bir
Hocam iç savaşta yani Fetret devrinde burada konumlanmadığından kaynaklı olabilir mi? Hep rakipler orada durduğu için.
Batıya açık. Bursa mesela batıya kapalı ama o da Timur'a açıktı. Yani bu Edirne'nin durumu çok farklı. Mesela bir son bir makale yazdım ben. İkinci Murat ve Üç Şerefeli Cami diye. Burada bile biz Edirne'nin rolünü görüyoruz. Yani esasında Osmanlı'nın imparatorluğunu ilan ettiği şehir Edirne'dir. Ben dünya hakimi bir imparatorum dediği yer İkinci Murat'ın Edirne'dir. Ve Üç Şerefeli Cami de sıradan bir cami değildir. Yani direkt olarak Osmanlı'nın güç sembolüdür. Yani bir görsel kültür öğesi olarak baktığımız zaman bütün kitapları, bütün süslemeleri İkinci Murat'ın bir cihan imparatoru olduğunu bize anlatıyor. Yani bambaşka bir konferans konusu.
Yani hocam Timurlardan ayrıştırıyor kendini, öyle mi?
Timur'dan bağımsızlığını ilan ediyor. Zaten o sıralar Timur gücünü kaybediyor. Yani Şahruh Mirza'nın yaşadığı dönemde çok enteresan. bin dört yüz kırk beşte bitiyor üç, şey, Üç Şerefeli. Fakat gerçek açılışı bin dört yüz kırk yedi. Neden? Çünkü şu, Mart bin dört yüz kırk yedi tarihinde Şahruh Mirza'nın ölüm haberi geliyor. Şeyin açılış tarihi o Mart bin dört yüz kırk yediden sonra Üç Şerefeli Camii'nin açılışı. Yani Şahruh Mirza hayattayken o camiyi açsaydınız siz, o cami tipik bir Selahattin Cami.
Savaş nedeni.
Tabii. Ki Şahruh Mirza, Şahruh Mirza şey diyen bir adam.
Değil mi? Savaş ilanı demek.
Cihanda bir tek hükümdar olur. İki tane hükümdar olmaz. Yani ikinci Murat'ı şey olarak görüyor. Yani kendine vasal olarak görüyor şey, Şahruh Mirza. Ve ikinci Murat da hiçbir zaman onunla savaşmak istemiyor. Gayet diplomatik bir tarzla izliyor.
E, çok akıllıca bir strateji değil mi?
İkinci Murat çok akıllı bir adam. Yani çok iyi bir hükümdardır. Belki de Osmanlı'yı Osmanlı yapan hükümdar benim şahsi görüşüm İkinci Murat'tır.
Yani Fatih'in doğuşu da tesadüf değil o zaman yani.
Fatih, Fatih'in doğuşu esasında çok enteresan bir öykü.
Babasından...
Fatih'in iki tane abisi var. Fatih üçüncü oğul.
Evet.
İki oğul da ölüyor av kazalarında ve Fatih ondan sonra zaten itinayla yetiştirilmeye başladı. Yani o da bambaşka bir konuşma konusu. Yani daha bambaşka bir olay. Osmanlı tarihinin gerçekten çok ilginç bir süreci o Mehmet Salih.
Peki hocam ikinci Beyazıt, Yıldırım şey Yıldırım Beyazıt, ikinci Murat.
Şimdi şöyle, ikinci Bayezid'in ikinci Bayezid'in Edirne'ye katkısı var. İkinci Bayezid Edirne'yi seven bir hükümdar. Gerçekten ikinci Murat Edirne'yi seven bir hükümdar ve koskoca bir külliyesi var. Yani ilk defa Edirne'de yapılan bir halveti yapısını ortaya koyuyor. Şey halvetidir. İkinci Bayezid halvetidir. Ve gayet güzel bir darüşşifa ortaya koyuyor. Yani arasının Edirne ile iyi olduğunu biliyoruz ikinci Bayezid'in de.
Hocam Halveti'yi biraz açar mısın?
Halvetiye bir tarikat, bir mezhep, bir sünni bir mezhep.
Yani şeylerden Hanefi, Sünni Hanefi mezheplerden biri. E, enteresandır. Genellikle ibadetin sessiz yapılmasını, içeri kapalı olmasını, dünya nimetlerine karşı daha dikkatli davranılmasını falan isteyen ilginç bir tarikattır Halvetiye. Hemen Ömer el-Halveti tarafından oluşturulmuştur. O daha önce bahsettiğim Suhreverdiye ve Bayramiye tarikatları ki şey ikinci Murat Fatih Sultan Mehmet Bayramiye'ye bağlıdır. Hacı Bayram-ı Veli'nin bir şey de işte bu Halveti yolda öyle gelişen bir tarikattır. Yani bugün hala yaşayan bir tarikattır. Çok geniş kolları vardır Halvetiye'nin. Şey bir tarikattır, Sünni, Hanefi bir tarikattır.
Evet.
Yani diğer şeylerden farklı özellikleri var. Yani Halvetiye'nin değişik şeyleri vardır. Yolları vardır ki Osmanlıların büyük bir çoğunluğu da padişahların Halveti'dir.
İkinci Beyazıt Külliyesi de bu öğeleri barındırıyor.
Muhtemelen öyle. Hatta ve hatta Selimiye Camii de yine bir Halveti şeyi. Yani oradaki Selim de şeydir. O da Halveti kökenlidir. Mesela Yavuz Sultan Selim de Halveti'dir. Kanuni de Halveti'dir. Ta ki şeye kadar, birinci Ahmet'e kadar. birinci Ahmet Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin Celvetiye'ye bağlıdır ki Celvetiye de esasında Halvetiye ile irtibatlı, intisaplı bir tarikattır. Yani esasında İstanbul'daki Sultanahmet Camii de esasında bir Celveti Camii'dir.
İlk bakışta bu fark edilebiliyor mu hocam? Mesela Selimiye ile
Dikkat edersen edilebiliyor. Kullanılan surelerden, kullanılan renkler, semboller, kullanılan ayet-i kerimeler, diğer mesela kelam-ı kibarlar, hadisler, bazı şeylere baktığınız zaman görebiliyorsun.
ne bunları ayrıştıran şeyler?
O konuda ben yıllar önce Selimiye ile ilgili bir konuşma yapmıştım. İşte son defada makale olarak şeyi yazdım. Selimiye'yi yazamadım. Düşünüyorum onda yazmayı ama Üç Şerefeli ve İkinci Murat diye bir makale yazdım. Orada ele aldım. Edirne ve caminin durumunu ele aldım. Hemen Salim.
Peki hocam çok güzel. Bence Edirne'yi çok etraflıca hakkını vererek anlattık. Osmanlı dönemi Edirne'si bu şekilde Bizans'tan sonra şekillendi dedik.
Benim şahsi kanım son Edirne'deki son Osmanlı sesi de şeydir.
Balkan,
Bugünkü Karaağaç'taki tren istasyonu, yani bugünkü Güzel Sanatlar Fakültesi ile meydanda Darül, Darüleytam binaları, o da Osmanlı'nın son sesi.
evet, çok güzel bir bina gerçekten.
Bir de yukarıda Cumhuriyet devrinden kalma birkaç tane bina var. O da işte ilk Cumhuriyet devrinin Edirne'deki
Mimar Kemalettin değil mi hocam o tarzda?
Mimar Kemalettin. Mimar Kemalettin. O da benim şahsi son Osmanlı yapısı.
Evet.
Konferanslarımda hep o yapıyı ben bitiririm anlatırken Osmanlı kimliğinin son örneği diye.
Cumhuriyet dönemi Edirne'si ile ilgili girmeyeceğim hocam.
Cumhuriyet dönemi Edirne'si biraz daha farklı. Oradaki birkaç başka yapı var. Halk evi yapıları var, şeyler var. Yukarıda birkaç yapı daha var. Ve o arada tabii bazı şeyler var. Yani yabancı ekaliyetlerin yaptığı yapılar da var. O on dokuzuncu yüzyıl Edirne'sinin başka bir yüzü.
Mesela en büyük sinagoglardan biri de Edirne'de hocam. Başka dini kiliseler.
Edirne'de çok sayıda sinagog var. O son ayakta kalan sinagog. Çok sayıda sinagog var.
Edirne bu değişik inançların da bir arada bayağı uzun süre kaldığı bir şehir.
Öyle, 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 öyle.
Peki hocam bugünkü Edirne ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Şu an nasıl bir Edirne?
Bu konuda çalışan arkadaşlar farklı. Daha değişik arkadaşlar var. Ben şey, yani benim alanım eski.
Bugünkü Edirne, bu eski Edirne'nin üzerine çökmüş bir Edirne diyebilir miyiz hocam?
Yok, tam diyemeyiz. Tam diyemeyiz. Yani o da, onu da kimseyi suçlamak istemiyorum.
Peki hocam bu bugünkü Edirne, Cumhuriyet dönemi Edirne'ye çok fazla girmiyorsunuz anladığım kadarıyla. Daha eski Edirne sizin için e, daha önem arz ediyor.
Öyle.
Hocam programı çok güzel sonlandırdık sanırım Edirne ile ilgili.
Hı hı.
Hocam,
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim Mehmet Salih.
hocam ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Güzel bir Edirne üçlemesi çıkardık böylece. Müsaadenizle programı sonlandırayım.
Teşekkürler.
Gel Anlat'ın üçüncü bölümünde Bizans dönemi ve Osmanlı dönemi Edirne'sine giriş yaptık. Trakya Üniversitesi Sanat Tarihi Bölüm Başkanı, Görsel Kültür Yüksek Lisans Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Engin Beksaç bizi Edirne merkezli bir tarihsel yolculuğa çıkardı. Kendisine çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun hocam. Bizi aydınlattınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başka yayınlarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.